Şöyle bir immersi bakalım. Çıtırdan. Kim var? Odada bakayım. Uğur var, Vifix var, Fatih var, Icardi var. Ne yapıyorsunuz kanzilerim?
Last winning
Immersive masadayım. Takılmak isteyen takılabilir direkt benim peşime. Gelebilirler yani. Şöyle immersive masada güzel çıtırdan bir rulet oynamak istedim. Biliyorsunuz. Gece çöktü. <laughs> Her gece. 22 attı.
Ladies and gentlemen,
Oo, 22, 8, 8, 2.
top 10
27 var, 21 var, 26 var, 15 var. 21 var, 26, 15 var. Güzel aralar. 33'ün oraya konulur. 33, 1, 20. Şöyle yaparım hemen.
22 black 100%
33, 1, 20, 34, 6, 25 atılır. Şurayı bir doldururuz. Bir de 28 şöyle 26'dan patlatalım. Hop şöyle bir alalım. Hadi bakalım. Bol şans.
6 last
Tut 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 tut. İmmersive masası sıkıntılı ya. Ah siktir, 4'e gitme.
Ladies and gentlemen,
32'den sekip 4'e gitmesen olurdu.
and 15 black, 8 and 41 red.
Aynı bahisi tekrar. Lips. Aynı bahisi hemen patlatmaca. Bir retrain alırız.
4 black winning cars those in the section.
Rebet hop.
Congratulations to all the winners.
Şuraya doğru. 1.20'nin oraya biraz abanalım. Hatta 1.20'nin oraya şöyle biraz daha abanalım.
Last four winning numbers were
Tek el tek şans mı lan yoksa? Amına koyayım. Gönder gelsin pezevenk.
I wish best of luck to everyone.
Gönder bakalım. La lay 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 lay. Of! Ananı sikeyim. Von'a bak.
Even numbers
Hey yavrum. 10 numara oldu.
There newcomers welcome.
Uuu, estirmece.
How are you doing? Where are you from?
Çok iyi von. 13.000 oradan aldık. Güzel oldu. 20. Şimdi diğer plan 28 35 32'nin o taraflar. 28 35 32'nin o taraflar. Şöyle çıtırdan bir masyonlu. Şu yeter.
The last five winning numbers were pink number.
Hadi bakalım. Gönder gelsin. Akıyor amına koyayım. Çok iyi von. Of! Ananı sikeyim. Von'a bak. <laughs> 26'dan çok iyi von.
Numbers are red, 33 black, 36 and 12 red and 0.
Bro. 21.600 vurduk.
Number second column, 0 spits.
Kasa 40K.
Congratulations and
Bak şimdi. 35 bana yeter. 35.000.
10 line.
Hadi bakalım gönder gelsin.
Thank you and best good luck.
Olur da gelirse 27 13 falan bekliyorum. Sal aşağı. 25 olmaz.
Ladies and gentlemen, black numbers was 8 of 10 last spins.
25 olmaz.
Dear newcomers, welcome to State How are you doing?
25 olmaz.
Where are you from?
Çok kötü. 25 olmaz. Aynı yeri tekrar edeceğim ya. Ama şöyle tekrar edeceğim.
Number
Aynen öyle. Şöyle bütün şeyi basalım. 30.000 yeter. Oo, ha. 30.000'le masadan ayrılırım.
gentlemen, the last
30.000'le giderim yani. Benim işimi gördü zaten amına koyayım. Her türlü.
I wish you best of luck. No bets, thank you.
Kasa çok yeterli. Ah! Ananı sikeyim.
Ladies and gentlemen,
Tüh!
even in black numbers was 5 of 6 last spins.
15K para aldık oradan ya.
And black number first come first section.
Rezil gibi. Baba 9.31. Bak 9.31. Kemik tayfa patır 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 yazıyor. Yazmayın. 35 binde bırakırım. Bana yeten paradır. 37 oldu. 37'de bırakayım amına koyayım. 9 gel. Ah siktir. 5 hiç olmaz.
Ladies and gentlemen, black numbers was 5 spins.
5 hiç olmaz.
Dear newcomers, welcome. Nice to see you. How are you doing? Where are you from?
Bak şunu denerim. Sonra giderim. 18 28 bak. 18 28 35 bro.
Section. Congratulations to all winners. My compliments, many.
Şuraya akılır. 30 bin yetiyor bana zaten. Her türlü bununla denerim yani. Bu denenir. Bunu deneyeceksin yani.
Numbers were long.
Yolla lan.
Thank you and best.
Yolla amına koyduğumun iti seni. Yolla. Ah siktir. Aa yanlış yer. Neyse. 30 bin yeter agalar. Ben vınlamaca kaçanzi. Yeter bu kadar ya. Fatih yakaladın değil mi amına koyayım bunları?
Gentlemen, what kind of
Her türlü yeter.
ends and 2 black
Kaçanzi devam. Öpüyorum.
section. Congratulations to all the winners.